Merhaba, ben Tuba Kaytaş. Bana Nefs-i Terapi kitabını neden almalıyım diye sorarsanız, kendi kendinize seans yapmanız, koçluk sorularıyla kendinize farkındalık yaratıp arzu ettiğiniz şekilde hayatınızı inşa etmeniz için derim. Bu kitapta benim özgürlüğe giden yolda öğrendiğim, bana rehber olan hemen hemen bütün çalışmalar mevcut. Çok ama çok etkili ve kapsamlı bir kitap. üç aylık ve dokuz haftadan oluşan bir süreç. Birinci haftada gün ve gün çalışmaların programlanmış şekillerini görüyor olacaksınız. Her güne özel olumlamalar ve koçluk soruları mevcut. Birinci hafta nefesinizi ve nefesinizin gitmediği yerlere açmaya yönelik programlandı. Kaliteli bir yaşam bilinçli nefes farkındalığıyla başlıyor çünkü. Aynı zamanda nefesin öneminden bahsediyorum bu birinci haftada. İkinci hafta kişinin kendini tanıması ve yeteneklerini keşfetmesi üzerine geliştirildi. Ee, bizi değersizim inancından değerliyim inancına götüren veya başarısızım inancından başarılıyım inancına götüren bir süreç. Ee, aynı zamanda yaşam sorumluluğumuzu elimize almamız için size rehber oluyor ikinci hafta. Üçüncü hafta bize cesur olmanın kapılarını açan bir hafta. Bizi zihnimizin, duygularımızın, inançlarımızın, e, yüklediğimiz anlamların e, ötesine geçirmesine, geçirmemize izin veriyor. İkinci aya geçtiğimizde birinci haftada sevgiye giden yol üzerine duruyoruz. Doyurulmamış ihtiyaçlarımızı kendimizin nasıl karşılayacağını gösteren bir süreç. Ee, ikinci ayın ikinci haftasında Tibet'in Gençlik Pınarı ile tanışıyoruz. Burada beş tane mucizevi e, hareketten oluşan bir çalışma. E, gençleştiren, her anlamda yenileyen bir e, çalışma. Aynı zamanda bizi iletişimde farklı bir boyuta taşıyor bu hafta. E, ikinci ayın üçüncü haftası aşkı temel alıyor. E, aşkı engelleyen tek şey ona yüklediğimiz anlamlardır ilkesinden yola çıkarak bizi çok güzel bir yolculuğa çıkartıyor. Ee, üçüncü aya baktığımızda ilk hafta bizi kuantum olasılıklar diyarıyla tanıştırıyor. Nefesin açılmasıyla birlikte farklı bakış açılarıyla e, bakmamıza vesile oluyor. Farkındalıklarımızı eyleme dönüştürdüğümüz bir e, evre. İkinci hafta zihin işleyişini temel alıyor. Hayatımızı Aşk, aile, bolluk, iş, e, ilişki, huzur olarak yeniden yapılandırmaya davet ediyor. E, üçüncü ayın üçüncü haftası ise e, şükür üzerinde duruyor. E, eylem planı hazırlanırken bulunduğumuz yere şükredip yerine yenisini inşa ettiğimiz ve teslim olduğumuz bir süreç. E, bence muazzam bir kitap. Mutlaka uygulamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok severek, e, hiçbir bilgiden sakınmayarak yazdım. Keyifli okumalar ve keyifli uygulamalar.